Evet arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm, nasılsınız, iyi misiniz, umarım iyisinizdir. Sağ olun, çok şükür ben iyiyim. Bugün sizlerle birlikte koleksiyonluk videosundan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bildiğiniz üzere en son Nissan Skyline R34'ü çekmiştim. Şimdi arkadaşlar bunun modifiyesiz halini, yani Inno 64'ün şeyini inceleyeceğiz. Arabasını inceleyeceğiz. Şöyle göstereyim. Ananı avradını, figürü düşürdük. Şöyle kalsın. Evet, tamamdır arkadaşlar. Sonra bu videoyu çekeceğim arkadaşlar. Sonra şunun videosunu çektikten sonra tamamdır. Şimdi hemen alalım bu nadide güzelliği, koyalım buraya. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu Nissan Skyline GTR 34 Vespucci 2. Yani bu başka bir marka oluyor sanırım. Inno 64'ün şeydir arkadaşlar. Koleksiyonluk aracıdır. Evet arkadaşlar, arkada Nissan Skyline şeyi var. Sergileme kabı da var. Şöyle göstereyim. Evet. Gördüğünüz gibi arka tarafında da böyle yazılar var. Niye bulanık çekiyor ben de anlamadım. Heh, şimdi oldu. Arkadaşlar böyle sergileme kabında işte hani müzelerde olur ya, onun gibi şeydi arkadaşlar. Plastik bu. Plastik. Parlıyor lan, baksanız arkadaşlar, yani kalitesi bile belli. Ya tabii canım parlar, karşıdan güneş vuruyor. <laughs> Şaka yaptım. Arkadaşlar altında ananı avradın. Neyse arkadaşlar, bunun vidasını ben çıkardıydım. Ta dün aldıydım. Dün 7 Kasım'da bizim Kastamonu'da bir tane alışveriş merkezi var. Oradan aldım. Bir saniye arkadaşlar, şunu açayım. Evet arkadaşlar, kabından çıkardık, sıfır aldım. Bir tane alışveriş merkezi vardı, oradan aldım. Arkadaşlar bu arada gördüğünüz gibi şurada Nissan Skyline R34 şeyi var. Bir de şunu çıkartayım arkadaşlar. Arkadaşlar burada vidası vardı. Ben bunu çıkardım yani zorluk oluyor falan filan diye. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Inno 64 Models. Burada da R34'ün şey yazıyor gördüğünüz gibi. Evet. Arkadaşlar bütün koleksiyonlarımı incelediğim videoma bakmak istiyorsanız da kanalıma koleksiyon inceleme videolarımı attığım şey oynatma listeme bakabilirsiniz arkadaşlar. Bütün koleksiyonumu orada gösteriyorum. Bunları sonradan aldım bu arada. Git kardeşim. Şimdi arkadaşlar bu nadide eseri şöyle bir inceleyelim. Güzel eserdir. Ya güzel eser diyorum arkadaşlar. Aklıma başka türlü bir şey gelmiyor. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bunun lastikleri de orijinal yani. En beğendiğim taraf da bu. Şöyle göstereyim. Lastikleri orijinal yani. Şöyle hiç kıpırdamıyor. Ananı.
Gördüğünüz gibi hiç kıpırdamıyor. Janta benzetmişler. Güzel yapmışlar ama. Gördüğünüz gibi ön tarafını da göstereyim sizlere. Ön tarafı da böyle arkadaşlar. Altını göstereyim. Altı da zaten işte şurada çivi giren yerler falan var. İnno64'ün işte şey var, logosu falan var. Bu araba gidiyor mu derseniz arkadaşlar gidiyor ama bu araba mı zor gidiyor bilmiyorum ki. Şöyle göstereyim biraz. Siz de anlarsınız canlarım. Ya biraz kalk kalk gidiyor ama şöyle yaptığım zaman gider herhalde. Bakın aşağı gibi. Az buçuk bir şey ses çıkıyor yani gördüğünüz gibi. Biraz elimde tutayım. Yani niye yaptığını ben de bilmiyorum ama. Bakın şurada oynayabiliyor. Ne oynadığını ben de bilmiyorum. Acaba bu kıpırdamıyor muydu? Ben bilmiyorum da. Ama koleksiyon için güzel araç. Yani şuralar bile sert arkadaşlar. Yani buralar sert gördüğünüz gibi. Daha fazla sınırları zorlarsanız kırılır. Arabayı beğendim arkadaşlar. Tabi. Güzel araç. İçini gösterebiliyor muyum? Şuradan göstereceğim. Şöyle yakınlaştırayım. Biraz orta yani ağır araç. Yani güzel koleksiyonluk araba almanızı tavsiye ederim. Önerimdir. Videomuz bu kadar arkadaşlar. <laughs> Yani ne ara bitti ben de bilmiyorum abi. Koleksiyonluk videolarından pek anlamıyorum ama. Şöyle R34'ün şey var gördüğünüz gibi ön tarafta da var. Arkadaşlar videomuza like atmayı ve kanalımıza da abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri de hiçbir zaman hiçbir zaman açmayı unutmayın arkadaşlar. Bunları yaparsanız beni çok çok sevindirirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Bay bay.